Hediye gelen çiçekler kurumaya başladı. Onları atmaya kıyamadım. Bu gülleri mum yapımında kullanmaya karar verdim. Önce gülleri ayıklıyorum. Bu süs bitkisinden de kullanacağım ve biraz gül yapraklarını da ayıkladım. Çiçeklerim hazır. Şeffaf parafini tencereye koyup eritmeye başlıyorum. Parafin erirken mumu hazırlayacağım tabağın içine fitilleri yerleştiriyorum. Fitilleri sabitlemek için fitil altlıklarına geçirip pense yardımıyla sıkıştırıp tabağıma yerleştiriyorum. Tabağımın içinde 7 tane fitil olacak. Fitilleri tabağımın içinde konumlandırıyorum. Fitillerin sabit durması için çöp şişlerden destek alıyorum ve fitillerimi konumlandırmaya devam ediyorum. Eriyen parafinimi tabağımın içine az miktarda döküp yerleştirdiğim fitillerin sabitlenmesini sağlıyorum. Çiçeklerimle mumumun süslemesini yapıyorum. Üzerine tekrar parafin döküp donmaya bırakıyorum. Mumum hazır. Siz de kuruyan çiçekleri bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Beğenip kaydetmeyi unutmayın.